Müzik ruhun gıdasıdır mottosuyla yola çıkan bir besici her gün hayvanlara saz çalıp bozlak söylüyor. Anlattığına göre yaptıkları işe de yarıyor.
Sen orada, ben burada. Güzelim haydi haydi.
O çaldı, bütün ahır uzaklara dalıp gitti.
Çiçeklere ekiliyor.
Ankara Çubuk'ta hayvancılık yapan Batuhan Koyuncu alışılagelmiş besicilerden değil. Çünkü hayvanlarını sadece samanla değil müzikle de besliyor.
Sarılara boyamışsın saçını. Ne yaptım da çattın o kara kaşını.
Her gün ahırın ortasına attığı sandalyesinde bozlak okuyan Koyuncu'ya inekler ve danaların ilgisi bir hayli fazla.
Öğlen gelirim, akşam üstüne doğru sabah geldiğim zaman hayvanlarımıza bozlak okurum. Bazı hayvanlarımızın gözünü kapattığına şahit oldum.
Üstelik Koyuncu'nun besicilikte fark yaratan tarzı verimi de yükseltiyor.
Mesela saz çaldığım zaman inek sütümünün verimini arttığını da görüyorum. Sen orada, ben burada.